Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Tsunami Simülatör oynuyoruz. Evet. Tsunami, Tsunami, Tsunami. Bu arada her gün video atacağım bundan sonra. Evet, duydunuz. Hemen buradan haritamızı seçelim. Ne seçelim? Otel. Otel seçtim. Şimdi bir mega tsunami bizi yutacak. Aşağıda görüyorsunuz gemilere ne yapmış. Bize de aynısını yapacak işte. Parkur, parkur, parkur. Parkurda telefonda kötüyüm ama bilgisayarda çatır çatır yapabilirim. Aa, burada bak uzun gözlük. Bak. Bilgisayarla aynı ya. Neyse. Haritamızı seçtik. İsterseniz birazdan hemen başlayalım. Evet, şu anda başladık. Tabii ben niye duruyorum onu da anlamadım. Koşun. Koşun. Bakın orada görüyor musunuz? Dev tsunami var. Bir de hemen buranın en üstüne çıkmamız lazım. Yoksa <coughs> oluruz. Hemen koş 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 koş. Görüyor musunuz? Aa, çok zor. Çok zor. Hemen yandaymış merdiven. Ben tam ters. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Gördüğünüz gibi ben orada durmayı tercih etmiyorum. Bir adamın kafasında durmayı tercih ediyorum. Ben buradan bir kartırstım ama buraya geç kardeşim. Heh. Heh. Tsunami'yi izlerken. Bakın şimdi ne olacak buna. Daha bu birinci dalga bu arada. Bu. Bakın apartmana ne oldu? Gökdelene ne oldu? Gördün mü? Nasıl şeyler oldu gökdelen. Ve <laughs> kazandık. İlk round böyleydi. Eğlendiniz mi? Ben çok eğlendim. Arkaya müzik eklemedim kesinlikle. Bakıyorum da öyle atlasam mı? Ha. Hadi atlayalım. Evet, hastanede onuncu gün. Haritamız bu sefer ne olsun? Aa, seçtiler. Koşun, koşun beyler, koşun, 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 zıpla, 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 zıpla. Bu arada yeni karakterim hakkında ne düşünüyorsunuz? Patates iki yüz elli Roblox, Roblox'lar artık harcamaya başladı. Öleceksiniz siz, oraya çıkmayın ya, yazık yazık. Çok yazık. Burada daha büyüğü var, baksana. Görmüyorlar herhalde. Ama olsun. Bak su sanki çekildi.
Orada ne ya? Daha mı orada? Gelsin hadi hadi. Orada sanki bir şey geliyor gibi ama. Oynayanlar da ikide bir Çin midir, Tokyo mudur, nedir artık? Bu nedir? Aha geliyor. Yazık ya. Yazık. Sen orada büyük sanıyorlardı ama dur bir dakika. Gelin. Adı anlamazlar ama go gel demek olduğunu biliyorum. Ondan dolayı go gel. Öldüler. <laughs> Baksanıza ne oldu? Bizim şey bile yamuldu baksanıza. Bakın buna ne oldu? Adamlar bunu atlıyor. Ben de atlıyorum. Aa, biraz önce dizim kırılmış olabilir ama olsun. Oo, oo, oo. Bu arada helal helal iki dakika sürüyor yani bayağı bir çekebiliriz. on dakikaya kadar yolu var bunun. Hemen hemen aa, son anda. Şimdiki harita bence Skypers'te ee, dur. Sky Sky Rapper olduğunu anlamıyorum. Reaper yok ama orakçı yok ama yine aynı harita. Koş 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 koş. Noob koş. Arkada kalıyorsun. Noob Emir'miş. Türk var oyunda. Bu biri de benim ismimi sanmış. Ali Vişkoç'u gerçek adım değil ama olsun. Yandan çıkıyoruz yandan. Ben burayı biraz önce oynadım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş. Evet ve yine aynı yerdeyiz. Bu sefer en önde ben olayım. Düşersiniz ayı. Aa! Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ölümün gözümün önünde şu anda. Hayır, ölümün. Hayır, ölümün gözümün önünde. Hayır, yapma. Aa, aşağılar su. Hayır, yanlış yer. Allah, ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa. Sanırım öleceğim. Koş. Koş, koş, koş. Geliyor. Aa, aa, aa. Bana bay bay.
Bileyim. Ne yapayım, neyse bunlar. Haritamız, bunu seçtim ben. Aynı yer bu yok bu sefer. İnşaat mıdır artık bu? Hadi hadi bura. Ben buranın gizli bir yeri var. Normalde bu apartmanın içi kırık. Yani gidemiyorsun ama ben onun gizli bir yolunu görüyorum. Bu oyunu oynayacaksanız ismi Tsunami Simülatör ve bunu size göstereceğim bu yer. Gelirse büyük ihtimalle gelir çünkü çok seviyorlar burayı. Oradan çıkamıyorsunuz. Yani bir yerden sonra çıkamıyorsunuz ama onun çıkmanın gizli bir yolu var. Onu göstereceğim size. Tamam mı? Anlaştık mı? Bakın bu apartmanın şu katları kırık, tamam mı? Yani oradaki merdiven kırılmış. Onu düzelmenin bir yolu. Dev dalgaları gördünüz mü bu arada? Ne büyüklerdi ya. Tüp Bey son anda kaçıyorum. Şimdi bakın bir yer kırık olacak. Bir merdiven kırık, izleyin. Oyunda bayağı bir kasıyor. Çok kişi var ya. Kaç server kaç kişi taşıyor? En arkadakini geçmek en iyisidir. Bunu unutmayın. Bakın burası kırık. Şimdi buradan giriyoruz, tamam mı? Bakın bura. Bakın burada bir kırık var. Buradan geçiyorsunuz, tamam mı? Buradan da geçiyorsunuz şöyle. Ve burada bir en üst katı sizi taşıyacak merdivenler var, tamam mı? Buradan da böyle çıkıyorsunuz böyle hop. Hop diye çıkıyorsunuz ve buradasınız. Gördünüz mü? Ama oradakiler şuralarda kalacaklar ve ölecekler. Görün. Ve öldüler. Evet, yazık oldu. Ama biz gizli yolunu bulduk. Sizin için gösterdim. Ve bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.